Evet arkadaşlar, bugün ilk defa bize doğru gelen bir kuş sürüsü var. Çorum'daki kuşların dansı. Bakın ve bir sürüler. Bir yaklaşsalar daha da iyi gözükürler de. Gittiler orada. Sizin şehirlerinizde de böyle kuşlar varsa yorumlara yazın. Bura Çorum bu arada. Evet, üstümüze geliyorlar arkadaşlar. Her biri efsanevi gibi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir görüntü. İnanmıyorum. Bir sürüler.